Evet, yeniden merhabalar, hoş geldiniz. Ben şimdilik hevesimi saklıyorum. Wishmaker bölümü yayınlandıktan sonra Wishmaker bölümünü inceleyeceğiz falan filan. Ondan sonra ise tır tır beyin dağıtacağımız bir mucize al bismillah beyin videosu gelecek. Aynı Megalich bölümü gibi Wishmaker bölümünün sonu da efsane olacağı söyleniyor. Daha doğrusu söylenmiyor, bu doğrulandı. Zaten fragmana da bakarsak olabilecek ihtimali olan çok fazla, yani çok fazla değil, bazı ama güçlü teoriler var. Bugün ise o teorilere bakacağız ve bir iki tane de kendimiz ek yapacağız. Videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olursanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. yirmi bin abone olalım artık, değil mi?
She's a beast. I call her
Say yes or no, no, maybe.
E zaten fragmanı hepiniz izlemişsinizdir. Fragmana şöyle bir bakarsak zaten e, fragmandaki hiçbir sahnenin sona uygun olmayacağını görüyoruz. Ve biz de bugün iki tane teoriye bakacağız. Birisi ben dahil olmakla herkesin söylediği Luka bölümün sonunda Adrian'ın kimliğini öğrenecek. Diğeri ise benim teorim, ona özel videonun sonlarını falan saklıyorum. Şimdi hadi ilk teoriyi bir konuşalım. Alec yani Wishmaker'ın gücü bildiğiniz gibi insanların çocukluk hayallerini kabusuna çeviriyor. Sandboy gibi bir şey işte. Fragmandaysa gördüğümüz bir sahnede kara kediyi vuruyordu. Kara kediyi de vurduysa eğer doğal olarak Adrian'ın çocukluk hayalleri kabusa çevrilecek. Neden mi? Peki ben neden mi dedim? Çünkü çok kişi kara kediyi vurdukları için, yani kara kedinin çocukluk hayallerinin işte kabusa çevrileceğini söylüyorlar. E ama kara kedinin çocukluğu hiç olmadı ki. Kara kedi ergen halindeki Adrian. Tabi bilmiyorum, belki de kara kedinin çocukluğu kara kedinin ilk olduğu günden beri başlıyordur. Hem fragmandaki Hawkmoth'un surat ifadesine bakınca bayağı bir sevindiğini görüyoruz. Yani orada, yani orada muhtemelen kara kedinin kimliğini öğrenmiştir. Çok kişi Sandboy'un kara kediye vurduğunda kara kedinin en büyük korkusunun Uğur Böceği'nin onu reddetmesi olduğunu sanıyor. Zaten öyle de neyse. Ve bu adamlar gerçekten çok haklı çünkü orada Adrian'a da ateş edilmişti ve orada Adrian kapalı alanlardan nefret ettiği için orada bir yere hapsolmuştu. Kara Kedi ile Adrian farklı bir kişilik o zaman. Demin dediklerim ve şimdi dediklerim tamamen birbirlerinin aksi ama siz benim e, sonra dediklerimi sayın. Yani Adrian'la Kara Kedi ayrı bir kişilik. Kara Kedi'nin ise işte bilmiyorum ya çocukluk hayali her neyse çok büyük bir ihtimal Lady'si ile alakalıdır. Ve o bölümde Viperion da vardı, yani Luka. Çok ama çok büyük bir ihtimal orada Wishmaker Kara Kedi'yi vurduğunda Viperion gücünü kullanacak ve yani ilk önceden Hawkmoth, Uğur Böceği falan filan herkes Kara Kedi'nin kimliğini öğrenecek. Luka da dahil. Ama sonra ise Viperion gücünü kullanacak ve ondan sonra ise herkes olanları unutacak. Ama Viperion dışında.
Ve tabi Uğur Böceği de hatırlamayacak. Nasıl Alya Uğur Böceği'nin kimliğini öğrendiyse Luka da Adrian'ın kimliğini öğrenecek. Ve Luka da gerçekten sır tutmayı bayağı iyi becerecek biri. Ve ondan sonra ise Luka ile Adrian daha çok birbirleriyle arkadaş olacaklar ve Marinette'in kafası tamamen karışacak. Çok büyük bir ihtimal evet Luka Adrian'ın yani Kara Kedi'nin kimliğini öğrenecek. Demin dedim ya iki tane teorim var, şaka şaka üç tane. Yani ikisi kendimin, biri ise herkesin. Bu herkesin dediğiydi. Benim teorilerim ise iki tane. Şimdi onları anlatacağım. Size biraz acayip fantastik gelebilir ama yine de anlatayım. Aslında Luka ne kadar fazla sır tutabilir bilmiyorum. Ve benim dediğim teorilerin ikisi de Wishmaker bölümünün sonu hakkında. Şimdi ben Luka Adrian'ın kimliğini öğrenecek teorisini sonuna kadar destekliyorum. Ama çok ufak bir ihtimal o bölümün sonunda Tavşan X gelecek ve belki de kim bilir Luka'nın Kara Kedi'nin kimliğini öğrenmesi zamanda yapılan bir yanlıştır. Tavşan X gelir ve kısa bir süre içinde bu işi halleder. Ama dediğim gibi bu çok küçük bir ihtimal ve biraz mantıksız bir teori. Ama şimdi ise gelelim ikinci teorime. Bu teori ise Wishmaker bölümünün son sahnelerinden. E, son sahneler demeyelim ama son saniyeler diyelim. Şimdi Luka Adrian'ın kimliğini öğrenecek falan filan. Evet, bu bence olacak. Megalich bölümünün de sürpriz sonla biteceği açıklanmıştı. Ve o sürpriz de son saniyelerde oldu. Gabriel yüzükleri parmağında oynattı. Yani bu yüzükler bizi biraz da olsa Felix'e götürdü. Bu sürpriz sonla biteceği açıklanan ilk bölümde Megalich. Sıradaysa Wishmaker bölümü var. Evet, bence bölümün son saniyelerinde Felix gelecek. Var ya, gelirse efsane olur biliyor musunuz? Zaten Felix'i üç bölümde göreceğimiz söylendi. Bu bölümler eğer ard ardaysa Wishmaker bölümünde Felix geliyor ve Felix'in hikayesi de oradan başlıyor. Yani bu sezondaki hikayesi. Ya da belki de ikinci olarak göreceğiz. Belki de Gabriel Agreste bölümünde bir kez görmüşüzdür. Yani ben o teoriye de hak veriyordum. Ama bence Wishmaker bölümünün sonunda Felix gelebilir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. İyi bakın kendinize. Güle güle, bay bay. Hadi eyvallah.